Pardon, Nemrut'a gidiyor musunuz acaba?
Buyurun efendim, gidiyorum ya.
Aa, abi beni de oraya atar mısın ya?
Tabii buyurun.
Eyvallah. Gayet güzel oldu bence.
Ama e, çadırınızı unuttuğunuz için maalesef usta. Şöyle bir teknoloji getirdim.
Çok iyi. Ben de J B L düşmüştüm.
Bak. Hazır mısın? Sese bak.
Welcome to Sword.
Bluetooth device is ready to pair.
Hoparlörün şarjı bitti.
Şu an Adıyaman'dayız arkadaşlar. Ee, Nemrut için gerekli izinleri aldık mı?
Almak için uğraşıyoruz ama aldık gibi.
Aldık sayılır. Şu an izinlerin çıkmasını bekliyoruz. Bu sırada da Adıyaman'a gelmişken bir çiğ köfte yemeden dönmek olmazdı. Yani buranın çiğ köftesini deneyeceğiz. Adıyaman'da etsiz çiğ köfte var.
Bir de şunu demek istiyorum, bu ülke harbiden gelişmez.
Bir yarım ekmek Ya geldim orada Mehmet
Ustam kolay gelsin.
Kolay gelsin usta.
Abi hoş geldiniz, hoş geldiniz. Abi da verin abi.
Ne öneriyorsunuz?
Abla paket mi? Fethi yapayım bin dört yüz elli Fethi.
Birkaç çeşit alacağız biz, deneyeceğiz hep.
He?
Birkaç çeşit alıp denemek istiyoruz.
Ne, ne var ki abi? Fethi bin dört yüz elli üç alalım biz.
Evet tamam bir tane.
Bir tane ondan, bir tane pide.
Evet bir pide.
Pestil ne oluyor?
Abi bir hava topu var pidede.
Bir de çok güzel ol.
Yarım pideyi verin dışarıya.
Bence pide güzel değil.
Yarım pideyi dışarı verin.
Bak şu fotoğraflara bak. Bunları
Bir hava topu var.
Ben şundan istiyorum abi.
Şu fotoğraftakiler ne usta? Şu, şu, şunlar.
Abi Fethi abi.
O fetih mi?
Abi şu mu?
Bir ondan alacağız.
Bir Fethi.
Abi bir de şu şu var ya şu. O ne?
Aynen.
Kesme alalım abi bir de.
Kesme alalım.
İçi sadem olsun, zerderim olsun.
Sebzeli olsun.
Sebzeli olsun, acı olsun abi.
Sebzeli olsun.
Neden yap?
Yarın dışarıya köfte göndereceğim.
Abi onun ikisini buraya koy. İki tane daha yapacağım şimdi. Beş tane peki.
Yapıyorsun değil mi?
Ha ha, benim işim o. Eyvallah hacı abi, eyvallah. Al abi petileri ver. Hadi. Eyvallah. Bir şişe su verin hanımefendiye.
Abi bir tane verdi ya. Karnım çok acıktı onu verince.
Usta güzel bu arada.
Eyvallah buyurun.
Beş tane fethi olacak.
Hocam bir şişe su verin oraya.
Beş tane fethi olacak. İki tanesi de sadece yeşillik olacak. Tabağında turşu olacak. Bir de normal olacak.
Abi ben bir şey anlamadım. Sen oraya bir su ver, sen Göksel söyle. Şey, Ahmet ile söyle, bana söylesinler.
beş metre üçe iki.
Bir tane daha atar mısın ben cevizi yapacağım.
Ne?
Bir tane at cevizi yapacağım.
Şöyle de bir toplayın, turşuyu kaldırın.
Abi sanat yaptın sen ya.
Abi bu bizim işimiz abi. Abi biraz yağlarsan şunu da. Buraya da bir F T atarsan abi.
Harun o.
Şuraya bir F T daha koyacaksınız abi. Oraya bir F T daha ekleyeceksin abi. İstediğin gibi.
Eyvallah abi. Eyvallah
Eyvallah.
Abi gel bu tezgahı bir el al.
abi, sağ olasın. Sağ olasın abi, teşekkür ederim.
Çatal da bırakayım abi size. Kusura bakmayın ben
Tamamdır. Yok yok, sorun yok.
Eyvallah.
ayarlayacağım.
Eyvallah.
İstediğiniz farklı bir şey varsa tamam arkadaşlar afiyet olsun.
Ee, ben bir su alabilir miyim?
Abi su
Abi bu ne böyle? Bayağı iyi bu arada. Arkadaşlar çiğ köfte benim beklentimin altındaydı açıkçası. Sunum olarak çok güzeldi.
Farklıydı.
Farklıydı. Adı, demek ki Adıyaman çiğ köftesi böyleymiş dedik, dedik yani.
Benim için şöyle yer. Arkada daha açık.
Arkadaşlar ta ne zamandır hayalini kurduğumuz Nemrut Dağı. Nemrut turu aradım direkt. Aha, Karadut Market. Alo merhaba. Abi, abi ben Nemrut turlarını aradım da doğru yer mi? Abi ben Nemrut Dağı'na e, tur fiyatını sormak için aramıştım da Nemrut Dağı'na gitmek istiyorum. Abi iki kişiyiz. İki kişi abi. Evet. Sadece gün doğumuna gitmek istiyoruz abi. Ne kadar? üç bin lira mı? Anladım abi. Sadece ama gün batımını izleyeceğim. Ha, gün doğumunu izlemek için. Anladım abi. Eyvallah abi, sağ olasın. Kolay gelsin.
Oha!
Adam <laughs>
Sadece gün doğumu için iki kişiye üç bin inanamıyorum ya.
Sana bir şey diyeyim mi?
Adıyaman merkezden inanılmaz lan.
Adam dediği doğru çıktı.
Harbiden doğru.
üç bin lira diyorlar.
Harbiden. Şu an.
Usta yalnız bir şeye dikkatini çekmek istiyorum.
Ha.
Havada bulut yok.
Havada bulut yok. Bu ne dumandır.
Aman. Mahe.
Na, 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 na. Bu arada arkadaşlar izinsiz de gidemiyorsunuz.
Evet yeterli.
Yani alana almıyorlar. Ee, ne?
Aha on.
Bekle, bekle. On. Ne hocam neydi ismi ya?
Usta hemen bir şey uydur.
Tarih hocama var ya, buraya atacağım şimdi. Hocam anlatmıştınız.
Konuşuyor musun hala?
Yok hiç konuşmuyoruz da. Ama anlatsam bir şey olmaz mı? Kadın böyle duygulanır.
Ağlar usta şimdi ya bir şey yap.
Çünkü biz çocukken beynimize yerleştirdi.
Bu arada gerçekten güneşin üstündeyiz ha.
Nemrut'ta gün batımı. Gel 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 gel.
Usta biz bugün burada kalacağız.
Ee, bu da, bu da iznimiz.
Bakanlıktan iznimiz var. Gece fotoğraf çekeceğiz.
Evet. Bir bakalım.
Geldik bu arada, tam zamanında geldik.
Aynen öyle. Eyvallah hocam.
Eyvallah. Nereye bırakalım arabayı hocam? Daha yukarı çıkabiliyor muyuz?
Yukarı iki kilometre daha gidiyorsunuz.
Tamam. Tamam. Eyvallah.
Arkadaşlar bu iznimiz. Bunlar da biletlerimiz. Bedava mı verdiler?
Bedava verdiler.
Normalde paralı ama değil mi?
Paralı.
Bak kah.
Bunlar dönüyor bu arada, fark ettin mi? Gün batımı bu kadar. <laughs>
Aynen, aynen abi, niye dönersin ki? Baksana oğlum otobüslere bak.
Oha.
Oha! Bayağı bir kalabalık var lan.
Oğlum çok güzel bir yer ha.
Ama onu da götüreceğiz herhalde ya. Hadi bakalım.
Üstüne kapanabilir.
First view. Oğlum huzur lan. Huzur. Vallahi huzur.
Çok iyi.
Ben kend... şu an tuhaf hissediyorum ha.
Bak. Yapay zekanın gücü. Berbat oldu. Buraya.
Evet.
Tamam.
Hemen ben sana İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Usta.
Al suyu içeceksen. Ateş gibi bu arada su.
Ee, İmamın abdest suyu.
Şuraya oturup biz de mi izlesek ya? Bak şu
Hani annemler falan hep.
Hocam heykellerin olduğu taraf ne kadar uzakta?
Yani beş yüz metre gideceksiniz.
Bayağı.
Merdiven var. Tepe çıkacak önümüze. Tepenin arka tarafında hemen.
Anladım.
Biraz hızlı gidin yoksa batınca şey manzara
Ee, ey- eyvallah.
Kaç dakika sürer buradan heykel?
Ya on dakika sürer ama biraz hızlı gitmeye çalışın, biraz yorulacaksınız.
Tamam.
Tamam.
Eyvallah. Teşekkürler.
Ya drone uçurmak neden zarar yasak olsun ki? Anlamıyorum abi.
Haberler var hep ama bilmiyorum.
Hani ne gibi bir tehlike olabilir ki?
O da bol bol gezi yapıyor.
Değil mi?
Nereye gitsem diyor öyle onu düşünüyor.
Gel burada dinlenelim.
Heh, dinlenin dinlenin.
Buyur abla, teyzeciğim sen de dinlen.
Hep güzel dinlenin.
Biz şu ucunda dinleniriz.
Olsun abla. Hey.
Sen burada dinlenirsin.
Ben o işte dinleniyorum öyle de.
Tamam.
Ben şimdi
Sen teyze heykellerin oraya gittin mi?
gittim teyzem.
Uzak mı buradan ya şimdi?
Uzak teyzem ya. Bir de kocaman kocaman şey taş koymuşlar. Heykel yapmışlar. O yani gördüğümüz. Bilseydim.
O manzara gözüküyor mu teyze oradan?
Hangi manzara?
Şu gün batımı.
Ha, görünüyor.
Görünüyor mu? Sen niye indin teyze, erken inmişsin? Daha gün batımı batıyor.
Gün batımı o şu dağın arkasına geçiyoruz. Heykeller orada. Oradan görünmüyor. Ama şu kadınların olduğu yerden bak şunların olduğu yerden çok güzel görünüyor.
He.
Orada millet oturuyor ya terasta.
Ha. Tamam hadi gidelim, oraya gidelim.
Oradan bekliyor millet gün batımını.
Oraya gidelim.
Usta.
Hadi hadi aslan.
Başım dönüyor başım.
Nasıl dönüyor ya?
Bekle.
Gün batımı.
Kalk kalk.
Gün batımı ne olacakmış?
Kaçırdık zaten.
Ya kaçırmadık ya.
beş dakika bu.
Nasıl beş dakika? Ben şu an çıktık beşte.
Ya sen bana doğru durmayacaksın.
Sen çık.
Bana doğru duracaksın. Burası batı şu anda.
Öyle mi?
Tabii.
Bence.
Ne? Ne abi?
Kıble.
Burası batı şimdi. Kıble bu tarafta.
Evet. Namaz mı kılıyordun ha?
He.
Alacak ya güneş.
Şöyle mi?
Evet.
Teyze seferi sayılıyorsun ya. Kazasını kılarsın.
Ama iki dakika, iki rekat kalıyor.
İki rekat kılacağız ya öyle.
Ha evet.
Hadi otur oraya, ayağını uzat buraya. Otur.
İnsanlar çok içine.
Olsun bir şey olmaz.
Oraya nasıl yap?
Ben yanda kalayım, güneş bu tarafta kalsın.
Bence kaçırdık mı ya? Kaçırdık usta ya.
Kaçırdık diyorum ya.
Şuraya oturalım çekelim ya.
Daha gece gideceğiz.
E zaten şurası senin. Ha bura ha bura.
Bence anın tadını çıkaralım.
Nemrud'un kızı. Nereye gidiyorsun ya? Şu abi kalksın da oraya oturak.
Başım dönüyor. Gün doğum kaçta?
Tir tir titreyeceksiniz falan filan diyorlardı.
Gündüz soğuk olur sabah.
Bir tane daha. Yok başka yok başka yok. Şimdi bir tane. Sıktın kendini. Rahat ol, bırak. Bir tane daha. Bir tane daha.
Geldik Şengül. Şimdi gidiyoruz.
Nemrut yolculuğumuz kaldığı yerden devam ediyor arkadaşlar.
Dikkat et düşme.
Yıldızlar gözükmeye başladı. Bize göz kırpmaya başladı. Ama sanıyorum şu an üç yüz elli basamak var karşımızda. Ve şu an en az yirmişer kilo yükleyiz ikimiz de. Ee, kendimi biraz katır gibi hissetmeye başladım. Ama manzara nasıl gözüküyor bilmiyorum ama şu an çok iyi.
Çok iyi. Ve bayağı ıssız bir tek biz varız.
Aynen öyle. Şu an tek duyduğumuz müzik.
Gerçekten dağcılık yapıyoruz.
Ha, gerçek dağcılık bu değil de.
Tabii ki değil.
<laughs>
<laughs> Merdivenle çıkıyoruz ya. Ama başlangıç.
Başlangıç.
Ama ben devam etme niyeti değilim gerçi.
Ben, ben devam etmeyi düşünüyorum açıkçası. Daha çünkü çıkacak, görecek çok zirveler var bu hayatta. İkinci mola yerimize geldik.
Burada bu çocuğu namaz kılıyor.
Ama güneşe doğru tapıyordu. Batı, güneşin batışına göre.
Şu an güneşin battığı yerde ay var.
Korkutmaya deneyeceğiz. Köpek olduğunu varsayalım. Sence ne ki? Bence köpek değil bu arada.
Ne peki?
Yaklaş. Pis! Pis! Ah! Başka bir şey bu ya. Başka, yemin ediyorum başka bir şey.
Tilki?
Tilki, ha tilki. Tilki. Oh!
Tilki.
Vallahi tilki.
Ben de birisi şey sandım ha. Aha aşağıda bir tane daha mı var yoksa?
Aşağı indi. Hayır, aşağı indi.
Aşağı indi. Gözleri de fıldır fıldır gözüküyor. Bence yiyecek bir şey arıyor. Baksana çikolata yiyormuş şurada. Nerede? Görüyor musun?
Evet, az önce gördüm.
Abi bizim etrafımızdan dolanıyor ya. Sıkıntı yok. Devam. Ama gördün mü kuyruğunu? Çok harikaydı. Batı terasına ulaştık.
Sürekli arkamıza bakalım ha.
Ne yapabilecek ki? Avlayacak mı bizi? Ne yapacak?
Tilki saldırmaz ama.
Tilki ise. Geldik şurası. Birkaç basamak sonra düzlükteyiz. Ulaştık. Tamam otur şuraya.
Ben kendime de. Dalam.
<laughs> Jack, Jack Sparrow gibi hisset kendini hadi. Güçlen.
Dalağım ağrıyor, dalağım şişti.
Tamam şuraya otur. Tahtaya otur hatta.
Nerede?
Şuraya yere otur yani.
Çok böcek var orada.
<laughs> Prenses misin ya sen? Geldik geldik. <laughs> Oğlum şunlara bak. Nemrut'tayız.
Kulübeyi bulalım, çadırımızı kuralım.
Bu ne ya? Bir dakika dur. Otur sen şuraya, şuraya dinlen biraz.
Uy, akrep gördüm az önce orada.
Nerede akrep abi?
Orada aşağı indi.
Ya akrep değildir o.
Eagle'a mı bakıyor?
Eagle burada.
Küçücükmüş.
<laughs>
Yer iyi değil mi?
Diyor, yani bir köpek diyor bir eve girecek diyor oraya.
Gel gel.
Abi merhaba. Bir şey sorabilir miyim acaba? Şu hani anıtların tam karşısında bir tane basamaklı bir yer var ya. Oranın üstü serbest mi yoksa diğer taraftan mı kuralım?
Dedim ya sunak, orası sunak, orası tarihi eser, tarihi yer.
Burası serbest değil o. Orası sıkıntı.
Ha şu basamaklı yer düz üstü.
Aynen düz alan.
O olmaz.
Ha orası olmaz. Tamam o zaman dediğim yere.
Ben sana söyledim ya buradayken.
Ha, ha dediğiniz yer orasıydı.
Evet.
Okey. O zaman ben dediğim yere kuruyorum.
Abi şöyle batı tarafı yolun üzerine koyun. Bak bak şöyle var ya şu şöyle.
Eğer rüzgar almak istemiyorsanız.
Burada batı yolun üstüne koyun. Üstüne koysan şey olur mu? Tahtanın üzerine.
He.
Tahtanın üzerine kurabiliyor muyuz?
Bak bak şuraya var ya.
Sen bu burada koyabilirsin bak şurada.
Buyur abi.
Hani orası rüzgar alır. Bir de sizi rahatsız eder. Bak şuraya var ya bak. Bak şuraya.
Aynen.
Bak şuraya çadırınızı korsanız.
Ta- tahtanın üstüne mi diyorsun abi?
Tahtanın üstüne olur fark etmez. Rüzgar da almaz.
Eğer ki e, orada benim gösterdiğim yer vardı ya, altı düz.
Bak şu sen şuraya diyorsun.
Ben orayı dedim.
Ha.
Orada olmaz dedin abi.
Yok.
Sağ taraf birazcık sağ.
Hı.
Birazcık daha sağ. Ha orada heykellerin önünde şeyi ipi geçmeyecek şekilde boş bir yer var.
Ha.
Oraya kurabilirim değil mi?
Oraya dedim ya kurabilirsin.
Tamam. Ben biz oraya kuralım.
Hani rüzgar a, şey yapmak istemiyorsan aşağıya kurabilirsin.
Tamamdır. Arkadaşlarla bir konuşayım.
Aha.
Orası serbest yani.
Ha. E, bak a, a, aynen orası tarihi eser.
Orası serbest değil, orası altı serbest. Okey. Tamamdır abicim.
Anladın mı?
Tamamdır. Eyvallah.
Sıkıntı etmeyin.
Tamamdır. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Burayı sabah göreceksiniz arkadaşlar. Şu an karanlıkta gözükmüyor ama.
Biz görüyoruz ama.
Evet.
Hadi kalk usta.
Kalktım zaten. Aç ayı oynamaz abi. Önce karnımı doyuracağım. Sen ondan çekindiğin için mi yemiyorsun? Yoksa aç olmadığın için mi?
Aç değilim.
Ya ben pilavı şu an alamam. Güzel görünüyor. Hafif su ekliyoruz. Açıyoruz.
Değil değil. Fayansla, fayansçı usta yapmış onu.
Işığı kapat. Kapat usta ışığı.
Ver bakayım. Söylemedim.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar.
Saniyeye kadar. Ama yine
Gün doğumu da bu şekilde.
Sen uzun tuzlama yapıyorsun ya.
ya ben buna... Aha.
Onu bırakıyorsun. En az bir saat.
Ha şey diyorsun abi sen, time lapse böyle geçiyor.
Aynen.
Ha bunlar sadece fotoğraf. Onu da yaptık. Time lapse de yaptık.
Geçiş fazla olmamış ama.
Yok onlar geçiş olanlar değil. O diğerleri ayrı.
Abi tilki olmasaydı onun, onun daha iyisini de yapacaktık onun da.
Bir Japon birkaç yıl önce gelmişti, o da yaptı. O bir lazerde kullanıyordu.
Ha evet.
Ha, yaz yazdırıyor.
Yazı yazdırıyordu.
Uzun pozlama çektiği için.
Normalde şey var abi. E, drone şey olsaydı şey yapacaktım ben. Drone'u şurada spiral çizdiriyoruz.
Hı.
Onun ışığı da var ya altında. Orada bir spiral oluyor yukarısında. Uzun pozlama. Muhteşem çıkıyor. Yıldız ve spiral çok iyi çıkıyor.
Ama onların kamerası farklı ama.
Yok yok kamera değil. Drone'da sadece ışığı, ışık için kullanıyorsun.
O drone demiyorum.
Havada çizmek için.
Mesela uzun pozlamaya gelen insanlar var. Yani bizim buraya profesyonel fotoğrafçılar gelir.
Hı hı.
O ekip ekiple gelir, en az yirmi kişi gelir.
Hı.
Onların bütün izinleri vardır. Hemen hemen her yıl gelirler.
Öyle mi? Ne hangi zamanlar geliyor?
Ya buraya
Zaman yolu mu?
Arkadaşlar dün akşam burada yemek yedik. Gün doğdu. Şu an güneş sıcaklığını hissettiriyor artık. Eagle.
Hadi toplanıp gidelim, senin fotoğrafını çekeyim. Bak şuradan yol var mesela. Gördün mü yolları?
Evet. Tepesine kadar çıkılabiliyor aslında. Dönüş yolundayız arkadaşlar. Nemrut macerasının sonuna yaklaşıyoruz. Bayağı sonra varmıştık buraya.
E tabi.
Nemrut'un gölgesi arkadaşlar bura.